Hem yarışmacıların hem de izleyenlerin modaya dair uzman jüri üyeleri tarafından bilgilendiği Doya Doya Moda Programı, yılın moda programı ödülü alıyor efendim. Jüri üyeleri Gülşah Saraçoğlu, Uğurkan Erez, Yasemin Yılmaz, Serdar Uzuntaş'ı ödülü takdim etmek üzere alkışlarla sahneye davet ediyoruz.
Sanki bu akşam ödülleri ben veriyor gibiyim. Hep benim sevdiğim programlar, benim sevdiğim kişiler, benim sevdiğim...
Nasıl? Sen de biraz böyle şey yap.
Ben moda hiç sevmem ama bu programı gerçekten izliyorum yani.
Sevilmeyecek program değil.
Müthiş. Çok iyisiniz.
Bir de ya bir de şunlara bakar mısın?
Şahanesiniz. Tebrikler.
Böyle bir şey olamaz.
Çok güzelsiniz.
Çok güzelsin. Çok güzelsiniz.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hakikaten abicim merhabalar.
Merhaba, nasılsınız? Hoş geldiniz.
Efendim merhabalar, tebrikler. Ödülünü sizlere şöyle vereyim.
Çok güzelsin. Wow. Çok güzelsin.
Sırayla mikrofonu vereyim sizlere.
Makyaj yapmak istemedim size. Çok güzelsin.
Herkese iyi akşamlar.
Nasılsınız? Buyurun efendim.
Yaptığınız işin sürdürülebilir olması kadar keyifli bir şey yok. Dördüncü sezonumuz ve yeni iki jüri arkadaşımız. Reytinglerimiz de şahane. TV8 ailesine, Talya Yapım'a çok teşekkür ediyoruz. Ve buyurun efendim.
Herkese çok teşekkür ederim. İyi eğlenceler diliyorum hepinize. Ben çok heyecanlıyım.
İlk ödülümüz diyelim. Siz alışın, daha çok ödül alırsınız.
Evet.
Ne diyeyim kardeşim, Gülşah zaten söyledi. Mutluyuz. Mutluyum. Seviyoruz sizleri kardeşim, ne diyeyim?
Tebrik ederim.
Gülşah'cığımın da dediği gibi ailenin yeni bir üyesi olarak böyle bir güzel ödüle layık olmanın mutluluğu içerisindeyim. Çok teşekkür ederiz. Herkese iyi eğlenceler.
Alkışlarla. Sağ olun efendim. Tebrik ediyoruz.
Bir fotoğraf çekilelim birlikte.
Daha nicelerine Uğurkan... Ah, tamam. Bu güzel ekibe bir alkış istiyoruz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun efendim.
Evet. Doya doya moda. Tebrikler. Çok teşekkürler.
Güzelsiniz. Çok teşekkür. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim Onur abi.
Tebrik ediyoruz.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.